Birçok insanın yaptığı en büyük yanlışlardan bir tanesidir öğün atlamak. Bu bazen kahvaltı, bazen de akşam öğünü olur ki genelde akşamı hafif geçirmek adına akşam öğününü atlamak en çok yapılan yanlışlardan bir tanesidir. Bunun nedeni vücut uzun süre aç kaldığında artık enerji tüketmeyi bırakır ve yağ depolamaya başlar. Bu yüzden metabolizmamızda, metabolizma hızını da yavaşlatmış oluruz ve vücut bir sonraki öğünde aldığı ilk besinleri bu kişi beni ertesi gün tekrar aç bırakacak psikolojisine kapılarak depolamaya başlar. Bu da aslında bize kilo kaybettirmek ve yağ yakmak yerine e, aksine yağ depolama eğilimine gider ve e, kilo vermek yerine aslında tartıda gitgide artış olduğunu görürüz. Bu yüzden e, kahvaltı ya da öğle ya da akşam öğününü kesmek yapılan en yanlış hareketlerden bir tanesidir. Kahvaltı gün içinde bizim için gerekli olan yakıtı, enerji ihtiyacını harcadığı, karşıladığı için çok önemli bir öğündür. Öğle öğününde akşam için enerjimiz olması için özellikle seçtiğimiz doğru seçimlerin öğle öğününe denk getirilmesi gerekir. Akşam ise sadece enerji ihtiyacımızı karşılayacak hafif bir öğün oluşturmalıyız. Kahvaltıda kral gibi, öğle yemeğinde prens gibi ve akşam dilenci gibi yemektir aslında. Kahvaltı öğününü e, mümkün olduğu kadar besleyici değeri yüksek gıdalarla e, oluşturup gitgide akşam öğününe doğru azaltarak gitmek yapılacak en doğru hareket olacaktır.